Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün puzzle serimizin, serimizin ikinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, geçen videomuzda e, çiftlik hayvanlarını yapmıştık. Şimdi sevimli araçlar yapacağız kızımla birlikte. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ve videomuz başlasın. Bu ne ya kızım? Yap bakalım bir. Hadi yapalım bakalım neymiş bu?
Tamam.
Evet, kamyonu yapıyor şu an Elisa arkadaşlar. Evet. Evet, gösterelim şöyle. Bakın kamyon. Alalım bunu kızım. Sıradaki gelsin. Sırada ne varmış Elisa bakalım.
Kılavuzum benim.
Evet, polis arabası arkadaşlar. Kızım öyle mi?
Böyle mi?
Değil mi? Bir bakalım bakayım nasılmış. Evet öyle. Hadi yapalım.
Böyle.
Hadi yapalım kızım. Evet arkadaşlar. Bakın polis arabasını yaptı kızım. Şöyle gösterelim.
Böyle.
Sıradaki neymiş bakalım.
Yapıcı tren.
Evet, tren. Tren ne yapıyor? Çuf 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 çuf. Değil mi kızım?
Yapıcı mi?
Şöyle gösterelim önce. Bak evet tren.
Ben de, ben de, ben de.
Evet kızım göstersin bu defa.
Ben böyle, ben de.
Evet. Ters gösteriyorsun ama aşkım şöyle göstereceğiz kızım. Tutacaksın böyle. Ha şöyle göster. Bak kameraya böyle gösteriyoruz. Tamam. Evet.
Ben şimdi de yaptık.
Evet. Trenimizi bırakalım. Sıradaki neymiş bir bakalım. Elisa bu ne?
Gemi.
Evet, gemi yapıyor şu an Elisa.
Böyle mi?
Hayır. Öyle değil.
Böyle mi?
Evet. Böyle. Hadi ya.
Böyle mi?
Evet. Hadi yapalım bakalım.
Ben sana götüreyim.
Tamam ama yap. Önce yapalım ondan sonra kızım. Önce yap sonra yap. Göster. Olmadı. Yavaş. Sakin ol. Şöyle koyalım bir bırak. Bırak kızım. Babacığım bırak. Bırakmazsan olmaz ama kızım.
Onu şimdi bana ver, tamam mı?
Hemen şöyle tutalım beraber gösterelim. Tut şimdi. Ha, tut şimdi böyle göster.
Tren, çok çok.
Gemi gemi.
Hı. Gemi.
Hadi ver. <laughs> Kaldıralım gel.
<laughs> Evet. Bir de gemi suda yüzer, değil mi?
Sırada ne varmış bakalım. Bu ne? Bu ne kızım?
İtalya gemi.
Evet arkadaşlar Elisa itfaiyeyi yapıyor. Evet düzgün yapalım kızım. Güzel yapalım. Hoppala. Şöyle bir gösterelim önce kameramıza. Evet arkadaşlar.
Geliyorum.
Şöyle gösterelim kızım. Değil mi babacığım? Bak. İtfaiye. Sırada ne varmış Elisa?
Ama
Evet araba arkadaşlar. Güzel bir araba.
güzel bir araba.
Hadi masanın üstünde yap. Öyle şöyle göstereceğiz. Çevir. Çevirmen lazım aşkım. Öyle değil kızım. Bak şöyle. Böyle tutacağız. Böyle göstereceğiz. Tamam mı? Araba.
Araba, araba.
Düştü. Ve kaldıralım bunu. Sıradaki gelsin. Sırada ne varmış bir bakalım.
Kepçe.
Evet, kepçe var arkadaşlar. Şöyle koyalım kızım. Bir kepçe bırak. Güzel yapacağız ama aşkım.
Bak.
Evet, kepçe arkadaşlar.
Arkadaşlar kepçe.
Kepçeyi gösterelim Elisa beraber. Gel tut.
Ben de ben de ben.
Tamam tamam beraber yapalım. Hadi tut. Evet, kepçe.
Kepçe.
Evet, kepçemizi kaldırıyoruz. Sırada ne varmış bir bakalım. Uçak.
O da doğru mu koyuyor?
Evet, ne bu kızım?
Uçak.
Evet arkadaşlar, uçak. Uçağımızı gösterelim. Evet. Uçak uçuyor. Evet arkadaşlar. Uuu, uuu, uçtu. Sıradaki neymiş mi bakalım? Bu ne?
Helikopter.
Evet arkadaşlar. Uçaktan sonra helikopter.
Helikopter.
Ama güzel yapalım kızım. Şöyle koyalım bir aşkım. Hadi güzelce şöyle bir birleştirelim.
Helikopter.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Dur kızım. Tut, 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 tut.
Helikopter.
Evet, helikopteri tut. Evet. Bıp, tıp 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 çıp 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 çıp.
Helikopter.
Hadi helikopter de gitti. Sırada ne varmış? Bir bakalım.
Ambulans.
Evet, ambulans.
<laughs>
Viyu, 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 viyu. Ambulans da gitti. Evet, sırada ne var? Elisa, sırada ne var kızım? Otobüs.
Otobüs.
Evet, otobüs.
Otobüs.
Otobüse binelim, hadi gidelim. Gezelim, görelim, eğlenelim. Hadi güzelce yapalım Elisa. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Hop, otobüs. Düt düt. Düt düt. Evet. Son arabamız, son aracımız neymiş bir bakalım. Bu ne kızım?
Araba.
Evet, bu ne kızım? Ayağımızı indirelim. Bu ne kızım? İş makinesi. Hadi güzel yapalım. Evet. Şöyle koy, bırak bir. Bırak kızım, gösterelim şöyle bir kameramıza. Belki arkadaşlarımız da görsün. Dur kızım, olmadı ama Elisa.
Başlar.
Evet arkadaşlar, iş makinesi arkadaşlar.
Basana. Gobi gobi yıp yıp yıp.
Dur biraz şeyini gösterelim. Bak kızım, evet.
Gobi gobi.
<clears throat> Arkadaşlar, puzzle serimizin ikinci videosu da burada bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Hadi Elisa bay bay yap babacığım. Hadi kameraya bay bay yap. Hadi bay bay.